Arkadaşlar merhaba, biz bugün nereye geldik? Ela ve Fatih Selim'in dedesinin bakkalına geldik. Bakkala bakalım neler gelmiş. Hadi yürüyün bakalım neler var bakkalda. Onları bekleyen bir sürpriz var. Açılmayan iki kutu gelmiş. Onları Fatih Selim ve Ela açacak. Bakalım yerlerini bulacaklar mı? Evet, buldular. Durun bakalım. Durun bakalım ne varmış orada. Evet, geldik. Burada kutuları hemen buldular. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet, o da var, o da var. Bir tane sürpriz kutusu çıktı. Fatih Selim'in açtığından ne çıktı? <gasps> Slime'lar çıktı rengarenk. Sabahtan beri Ela bekliyor bu slime'ları. Fatih Selim de bekliyor. Ali Hamdi abisi bir tane almış. Onlardan hep sakladı. Bakalım bu kutudaki neymiş? Ela, bu Toy Box kutusu mu? Bakalım. O Toy Toy kutusuymuş. Toy Box kutusu değilmiş. Bizim aldığımız Toy Box'lardı. Bunlar başkaymış. Olsun. Bakalım hangi renkler varmış. Dur bakalım gösterelim. Kırmızılar, sarılar, pembeler. Fatih Selim, sen hangisini beğendin? O renk mi beğendin? Mavi ve pembeyi beğendi Fatih Selim. Başka renklerine bakabilir miyiz? Morları var. Rengarenk, renk, renk. Bakın burada başka neler varmış. Yumurtalar var, sürpriz yumurtalar, çikolatalar, topi toplar var, lollipoplar var, helva var, kutu kutu. Başka neler varmış? Aa, burada değişik bir şey gördüm. Fatih Selim, bu ne, bak bakalım. Aa, bu da şırınga şeklinde bir çikolata. Evet, şırınga şeklinde bir çikolata. Bakın neler. Burada başka bir yumurta daha gördüm ben. Bu sürpriz yumurtalardan da ister misiniz? Bakın bu sürpriz yumurtalardan da alabilirsiniz bir tane. Ela, bakayım kaç tane aldın? Ela kucağına doldurmuş, dedesi görmesin. Dedesi yok şu an. Dedesi hasta, ameliyat oldu hastanede. Bakkal Ela ve Fatih Selim'e kalmış. Neler neler varmış. Hep Fatih Selim'le Ela buraları karıştırıyorlar. Bakkaldaki bütün her şeyi karıştırıyorlar. Burada bir değişik daha oyuncak gördüm sanki ben. Bakalım. Evet, şurada topaçlar var. Bunları fırlatalım mı Ela? Topaçlardan yapalım mı? İster misiniz? Döndürelim mi bir tane? Ela slime'ını düşürmüş yerlere. <laughs> Bakalım. Kaç tane aldın Ela? Say bakayım. Kaç tane aldın? <gasps> Deden görürse onları ama nasıl kızar, nasıl kızar size. Fatih Selim de almış. Fatih Selim, sen kaç tane aldın? Bakayım, bakabilir miyim? Ama herkes bir tane alabiliyor. Kutudan da bir tane, slime'dan da bir tane alıyorsunuz. Bırakın bakalım fazlaları. Ne oldu Ela? Fazlaları bırakacağız. Gelir misin buraya?
Hayır.
Neden? Hayır, fazla almana izin vermiyorum. Bir tanesini seç. Kaç tane aldın? Ela, buraya gel. Ela, kaç tane aldın? Ela kaçtı. Fatih Selim, sen <laughs> kaç tane aldın bakayım? 6 tane almış Fatih Selim. Çabuk yerine koy.
Anne, ben 3, 4, 5 aldım.
Kaç aldın bakayım?
3, 4, 5.
3, 4, 5. O kadar çok alamazsın. Sen de koy, birer tane alacağız. Ela, gelir misin? Bir tane alacağız. Hayır.
Hayır.
İzin vermiyorum. Fatih Selim, sen bıraktın mı?
Kaç tane aldın kuzucuğum? Bakayım.
Sisi.
Evet, yeşil almış. Yeşil ve kırmızılı. Kutulardan da bir tanesini alalım. Fazla almayalım değil mi? Dede kızar. Dede nasıl der? Nasıl der bize dede? Yapar böyle değil mi? Böyle yapar elini, hayır der.
Hayır.
Ama sen almışsın, fazla almışsın yine. Bak buradaki sakızlardan da almak ister misin? Karpuzlu sakızlar var burada. Değişik değişik çikolatalar var. Pembeli, turunculu. Oo, bu da kornetmiş. Kornet yazıyor üzerinde. Evet, ayıcık var, petito var. Nestle çikolatalar var. Sakızlar var. Çok değişik değişik şeyler var burada. Fatih Selim bunların hepsinden birer tane alıyor alıyor kaçıyor. Ela da aynı şekilde. Fatih Selim bak burada bir şeyler gördüm. Bak bak. Bu sakızlardan da almak ister misin?
Ama.
Ela onlardan hep alıp alıp kaçtı. Şu topi toplardan da aldı aldı kaçtı.
Ama.
Petito ayıları da aldı. Biraz önce 3 tane meyve suyu almışlar, içeri kaçırmışlar. Yetişemedik, hepsini açmışlar. Koltuklara dökmüşler, yaramazlık yapmışlar. Ne oldu? Yukarıda çatı yapıyorlar, inşaat var evet.
Bum.
Bum, ses geldi değil mi? Ela nereye gitti? Gelmedi Ela ya. Bir bakalım Ela'ya. Fatih Selim almış içeriye giriyor. Ela'ya bakalım, Ela ne yapıyor? Ela da buraya gelmiş. Gizli gizli kaçırmış. Kaç tane almış? <gasps> 4 tane slime almış. 3 tane de kutu almış. Anneciğim neden bu kadar çok aldın?
Anne istiyorum.
Ama onu almana izin veremem o kadar. Diğerlerini ayır bana, öbürlerini ver. Hadi ayıralım birazını. Ela hepsini almana izin veremem demiştim. Açıyor musun kutuyu? Ela kutuyu açmaya çalışıyor ama bir tanesini açacağız, tamam mı?
Ay.
Slime'ları açmış.
Ay.
Ay uzamış slime koltuğa yapışmış. Bunlar böyle nasıl yapışıyor Ela? Çek bakalım ne kadar uzayacak bu bakalım. Çek bakalım. Çek. Ne kadar uzayacak, bu kadar uzuyor. Böyle bir slime elimize yapışmıyor. Al bakalım, ikisini birbirinin rengine karıştıracak mısın?
Hayır.
Morla. Bunun bak kapağı varmış burada, evet. Arasına bu girmiş. Kapağı var. İkisi karışmamış birbirine. Kutularda bir bakalım nasıl bir kutularmış bakalım içinden ne çıkacak. Toy Toy'muş bunların adı. Toy Box değilmiş. Pembeyi mi açmak istiyorsun? Birazını açmış. Aç bakalım, ben de merak ettim. Fatih Selim'e bakacağım, geleceğim. Bakkalda bakalım ne yaramazlıklar yapıyor. Fatih Selim. Fatih Selim ne yaramazlıklar yapıyor bakacağız. O da geldi. Fatih Selim geldin mi?
Ben istiyorum.
Ne oldu?
Anne.
Senin var burada kutuların bir sürü.
Hepsini.
Neden hepsini?
Bir tane daha bana.
Hayır olmaz öyle.
Ay.
Hayır öyle olmaz. Herkes birer tane. Herkes kendi aldığını. Çabuk, çabuk ver.
Anam.
Çabuk ver. Çabuk ver, kavga olmayacak. Hayır. Hayır kavga olmayacak. Herkes kendi kutusunu alsın. Ela hadi aç bakalım göreyim içindekini. Ondan sonra ben gideceğim. İşim var annem. Kutuya bakmak istiyorum içindekileri. Ela sakladı, göstermiyor. Hadi açalım bakalım. Kutunun biri açıldı.
Anne biraz.
Aç bakalım.
Ay çok güzel, pembe pembe, üzerinde küçük bir ne varmış öyle, maymun varmış. Ela kutusu açıyor, bakalım içine neler çıkacak. İlk defa aldık biz bu kutulardan, hiç bilmiyoruz ne çıkacak. Çok heyecanlıyız. <gasps> Sakız çıktı. Bir tane de. Neymiş bu Ela? Anneciğim neymiş bu? Bir tane de böcek mi desem? Ondan sonra cuma. Akrep mi desem, galiba akrep çıktı. Bunu Alihan diye saklayalım. Ona şaka yapalım, tamam mı? Korkutalım. Akrep geldi diyelim. Fatih Selim'in slime'ına ne oldu? Eyvah eyvah, Tuğba bize çok kızacak. Her yer slime <laughs> oldu. Bulaştı Fatih Selim'in slime'ı. Ne yapacağız şimdi? Eyvah eyvah eyvah. Annen bana kızacak şimdi. Nereden getirdiniz bunları diyecek. Temizleyelim bakalım bunları biraz. Fatih Selim'in slime'larını temizledik arkadaşlar. Kirlendi. Hadi aç bakalım Fatih Selim kutuyu, çok merak ettim. Yeşil kutusundan ne çıkacak acaba? Toy box kutusu değilmiş bunlar. Toy toy kutularıymış. İçinden Ela'nın. Ah, yere düştü. Yere düştü. Ela yere düştü Fatih Selim sakızı galiba. Ver. Ver Fatih Selim'in sakızını. Oyuncağı neymiş Fatih Selim, bakabilir miyim? Oyuncağından ne çıkacak acaba? Ela'nınkinden akrep çıktı. Bakalım Fatih Selim'inkinden ne çıkacak arkadaşlar, bakıyoruz. Ama çok merak ettik, gözükmedi. <laughs> Fatih Selim kutunun içine bakıyor. Ah, düştü bir şeyler. Bak bakalım. Aa, küçük bir topaç çıktı Fatih Selim. Onu çevireceğiz. Getir bakalım Fatih Selim, çevirelim. O dönüyor bak. Dönüyor. Nerede yapalım? Burada yapalım mı? Burada yapalım, bak dönsün. Bak dönüyor. Gördün mü? <laughs> Fatih Selim sen de yapabilir misin ondan? Sarı bir fırıldak çıktı Fatih Selim'den. Oyuncağı çok güzelmiş. Yere düştü. Hadi şimdi bakalım Ela'yı bulalım. Ela tekrar slime ve kutu almaya gitti galiba. Ela neredesin?